Osmaniye'de yol çalışması sırasında fark edilen tilki yavrusu, Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü görevlilerince korumaya alındı.
Ezmek istemiyorum seni. Bak burada yemek var, yemek.
Hasanbeyli ilçesinde yol genişletme çalışması yapan bir kepçe operatörü tilki yavrusunu fark etti. Zarar görmemesi için bulunduğu yerden alınan yavru, Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü görevlilerine teslim edildi. Yaban Hayvanı
İsterseniz.
Acil İlk Müdahale Merkezi'ne getirilen yavru, burada bakıma aldı. Veteriner hekim tarafından muayene edilen ve herhangi bir yarası bulunmayan tilki yavrusunun sağlık durumunun iyi olduğu belirlendi. Henüz yirmi günlük olduğu tahmin
Ya, yuvasına gitmek istiyor.
edilen tilki yavrusunun, yeterli büyüklüğe ulaşmasının ardından doğal yaşam ortamına salınacağı öğrenildi.
Görmedi bilerek. Plastik yemedi. Börek mi yesin? Çeksinler abiler de böyle ondan sonra şey yapalım.
Şey geliyor.
Buraya alışmış. Burası seviyor.
Yok, onun altını deşik biri. Altını değildi, bulamadı.
Yeni yuvana hoş geldin. Hadi bakayım. Biraz dolaş bakayım.